Görüşmeyeli epey oldu değil mi Seniha Hanım?
Evet, öyle. Kısmet bugüneymiş.
Ay kızımız da pek tatlıymış.
Teşekkür ederim efendim.
Aurası da mor renkliymiş.
Aa, evet.
Tepe çakran da çok kuvvetliymiş. Uzun zamandır ruhsal güçlerin ve sezgilerin bu kadar kuvvetli olmalı.
Aslında öyleydi ama...
Almila'nın biraz morali bozuk. Kalbi kırıldı.
Evet, görüyorum. Bulutlar var enerjisinin üstünde. Ama dur bakalım.
Ay çok heyecanlı. Nasıl bakıyorsunuz acaba? Tarot mu?
Hayatım, ben profesyonelim. Ruhunun temizlenmesi için şimdi derin bir nefes al. Sol elini alnının üstüne koy. Sonra yüreğinin üstüne getir. Gözlerini kapat. Ellerini bana ver. Ha, evet. Sen çok kırılmışsın. Hatta bunu güvendiğin biri yapmış.
Evet.
Şşş. İşaretler geliyor. Sakın umutsuzluğa kendini bırakma. Değişmeye çalışma. Sen neysen olsun. Olduğun insanın kaderinde derin bir sevgi var. Eğer işaretleri takip etmeyi bırakırsan ona ulaşamazsın. Aradığın insan çok yakın. Ö görüyorum. Bir de R görüyorum. Ah, aradaki harfler yok. İsmi öyle başlayıp R ile bitiyor. Sakın bunu aklından çıkartma.